Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Seval. Bu videoda 7-13 Ağustos haftası gökyüzünü yorumlayacağım. Öncelikle haftaya Ay Boğa burcunda ilerlerken başlıyoruz. Keyifli, sakin, huzur aradığımız bir hafta. Fakat haftaya sanki bazı tuzaklar yerleştirilmiş gibi değişik bir hafta. Bu neden kaynaklanıyor? Birinci olarak Venüs gerilemesi hala gökyüzünde devam ediyor ve Venüs'ün bu hafta ortasında Uranüs ile bir açısı olacak. Diğer yandan Merkür'ün gölgeli günleri başladı. Yani gerileme öncesi gölgeli günler geçtiğimiz 4 Ağustos'ta başladı. Onun videosunu ayrıca çektim ve paylaştım. Onu da buraya link olarak bırakacağım. Detaylarını izleyebilirsiniz. Haftaya gelecek olursak, haftada aslında bir huzur arayışımız, bir mutluluk, bir sakinlik arayışımız var duygusal olarak. Ama diğer yandan da kendimizi sağlama alma isteği ile birlikte de hareket ediyor olacağız. Fakat bu Venüs gerilemesinden dolayı aniden karşımıza çıkan finansal ve duygusal, daha doğrusu aşk konularıyla ilgili bocalayabiliriz. Birden geçmişten gelen birisiyle tekrar bir ilişkiye başlama teması gelebilir. Ya da tamamen karşımıza bambaşka yepyeni bir insan çıkabilir. Burada aslında tuzak diye bahsettiğim şey yepyeni gelen kişi Venüs gerilemesi döneminde geldiği için ilişki anlamında Venüs gerilemesi sona erdiğinde çok da o kişiyle birlikte olduğumuz ya da bir ilişkiye başladığımız için memnun olmayacağımız birisi olacaktır. Fakat eskiden biri geliyorsa, daha önce büyük aşk yaşanılan birisi gelebilir. Ya da size uzun zamandır hayranlık besleyen birinin ilgisini fark edersiniz. Böyle kişilerle daha güvenli ilişkiye başlamak, yine de belki Eylül sonrasını bekleyip Venüs'ün düz hareketine dönmesiyle birlikte biraz daha garantici de olunabilir. Diğer yandan yine Venüs finansal konuları, para konusunda yönettiği için Aniden geçmiş yatırımlarınızın değerlendiğini görebilirsiniz. Bu güzel olur. Fakat bunun riskli bir yanı da var bu dönemin. Birden hiç bir şekilde aklınızda olmayan bir yatırımda bulunabilirsiniz. Ve bu dönemde hiç aklınızda daha önceden planı programı olmayan, ucundan geçmeyen bir şeyi yapmak müsriflik ve zarara uğratacaktır. Ve Venüs Aslan Burcu'nda olduğu için de Aslan Burcu büyük büyük bir şeyler demektir. Yani her şey Aslan'da olduğundan daha büyüktür diyebiliriz. Ve büyük bir kayıba da yol açabilir. Dikkat etmekte fayda var. Keza Merkür de gerileme öncesi gölgeli günlerinde olduğu için ne dediğimize, ne yaptığımıza, neye imza attığımıza da çok dikkat etmekte fayda var. Ve haftanın ortasında Ay İkizler Burcu'na geçecek. 10 Ağustos'ta geçiyor ve 11 Ağustos'ta da İkizler'de seyahat ediyor. İkizler'deyken tabii ki de daha objektif olabileceğiz. Daha zihnimiz oradan oraya uçuşacak, birçok konuyla ilgilenmek isteyecektir. Ama daha objektif bir yerden yaklaşacağı ve daha hızlı çalışabileceği için birçok şeye odaklanabiliriz bugünlerde. Yine de hala <laughs> Merkür gerilimi öncesi gölgeli günler olduğu için zihinsel süreçlerde de çok dikkatli etmekte fayda var. 12 Ağustos'ta Ay Yengeç'te seyahat etmeye başlıyor. Biraz daha duygusal alanımıza çekilme ihtiyacı, sevdiklerimizle bir araya gelme ihtiyacı, ailemizle ilgilenme, çocuklarımızla ilgilenme, biraz daha evle ilgilenme ihtiyacı doğabilir. Domestik bir hafta sonu yaşayabiliriz. 12-13 Ağustos hafta sonunda. Yine videonun sonuna gelmişken tekrar etmek istiyorum. Geçmişten gelen herhangi bir aşk ya da finansal anlamda yatırım vesairenin gündeme gelmesi, hareketlenmesi gerçekleşebilir ve bunlarla ilgili adım atmak, aksiyon almak olumlu olacaktır. Fakat hiç zihninizde olmayan konularla ilgili aksiyon almak pek de olumlu değil. Özellikle ilişkilerde Bu dönemde yeni biri geliyorsa belki sizin hiçbir şekilde tarzınız değil, birden ilginizi çekti, deneyelim dediniz. Aslında pek de Venüs gerilemesi bittiğinde memnun olmayacağınız bir durum yaratabilir bu. Umarım bizim için, hepimiz için iyi tarafından çalışır bu hafta gökyüzü. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.